Sevgili gençler, Neofizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Aras Hoca. Çembersel hareketle ilgili kazanım testlerini çözmeye devam ediyoruz. Çembersel hareket kazanım testlerinin içerisinde sadece çembersel hareketin kendisiyle ilgili değil, kütle çekim kuvveti ile ilgili, Kepler yasaları ile ilgili, açısal momentum, açısal momentum korunumu ile ilgili sorular da içerisinde mevcut. Bu testte arkadaşlar daha çok açısal momentumla ilgili sorular karşımıza gelecek. Testlerinizi hazırlayın. yedinci kazanım testine başlıyoruz. Evet sevgili gençler, birinci soruyla başlıyoruz. Şekil bir, iki ve üçte verilen K sabit makarası, L dişlisi ve M tekerlerinden hangileri hem dönme hem öteleme hareketi yapar diyor. Dönme hareketi arkadaşlar sabit bir eksen etrafındaki harekete dönme hareketi diyorduk. Onun yaptığı hareket bir dönme hareketi oluyordu. Öteleme hareketi ise arkadaşlar kütle merkezinin bir yerden başka bir yere gitmesi. Buna da öteleme hareketi diyoruz. Bu durumda hem dönme hem öteleme hareketi dediği için dönerek ilerleyen bir cisim olması lazım. Bakıyoruz buradaki K'ye arkadaşlar. K burada olduğu yerde dönüyor. Sadece dönme hareketi var. Herhangi bir tarafa doğru ilerlemesi söz konusu değil. Sabit makaralar sadece dönme hareketi yaparlar. Öteleme yapmazlar. Mesela dişli çarklar yine merkezlerinden geçen eksen etrafında döner ve herhangi bir yere gitmiyor bu sisteme dikkat ederseniz. M ise arkadaşlar burada şu şekilde dönüyor ve öteleniyor. Dolayısıyla buradaki arkadaşlar M cismi hem dönme hem öteleme hareketini birlikte yapmakta. İkinci soruda sürtünmesi önemsiz yatay düzlem üzerindeki tekerlek sabit V hızıyla kaymadan dönerek ilerlemektedir. Tekerlek şekilde konumdan geçerken K ve O noktalarının yere göre anlık büyüklükleri, hızlarının büyüklükleri oranı kaçtır diye sormuş. Şimdi buradaki arkadaşlar verilen herhangi bir noktanın anlık hızını bulurken bu tekerleklerde, dönerek ilerleyen tekerleklerde zemine değdiği için arkadaşlar bu zemine olan uzaklığına göre değerlendireceğiz. Yani zeminden ne kadar uzaktaysa verilen nokta, tekerleğin tam yere değdiği noktadan ne kadar uzaktaysa şu noktadan o kadar hızlı olacaktır. Mesela bunun kütle merkezinin hızı V olduğu için demek ki bu e, şuraya işte diyelim ki P noktası diyelim yere değdiği noktaya. P noktasından R kadar uzaktaki nokta V hızıyla hareket ediyor demektir. Peki K noktası buraya göre arkadaşlar dikkat ederseniz iki R kadar uzakta. O zaman bunun hızı da iki V kadar olacaktır. Yani bu kütle merkezinin hızı arkadaşlar tekerleğin, silindirin artık bu yuvarlak neyse bunun öteleme hızı oluyor. K noktasının da hem dönme hızı hem öteleme hızı beraber olduğu için bu ikisinin toplamı şeklinde Yani bir R burası, bir R de burası, iki R kadar uzakta olduğu için iki V'lik bir hızla hareket etmiş oluyor. Dolayısıyla K noktası iki V, O noktası bir V. Cevabınız buradan arkadaşlar iki olarak çıkar. Burada başka bir nokta verilseydi, mesela şöyle bir nokta verilseydi, o zaman P noktasının buraya olan uzaklığına göre bakıp hemen bunun hızını da söyleyebilirsiniz. Mesela atıyorum burası kök beş R kadar uzaktaysa o zaman bu da kök beş V yapar. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Zemine temas eden noktaya uzaklığına göre verilen noktaların hızlarını bu şekilde bulabiliyorsunuz. Üçüncü soruda sürtünmesi önemsiz yatay düzlem üzerindeki cisim düzgün çembersel hareket yapmaktaymış. Buna göre hangileri değişkendir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi bir kere yatay düzlem üzerinde düzgün çembersel hareket yapan bir cisim için bu cismimiz çembersel hareket yapıyor. Yani diyelim ki şöyle bir yörüngede dönüyor. Peki bu cisim çembersel hareket yaparken mesela şu noktadan geçerken hızı böyledir. Bu noktadan hızı böyledir. Şu noktadan geçerken bu çizdiklerimiz arkadaşlar neyi? Çizgisel hızları. Çizgisel hızları sürekli olarak ne yapıyor burada? Yön değiştirmiş oluyor. O zaman çizgisel momentumunuz da yön değiştirir. Çünkü P eşittir M çarpı V'dir. V'nin yönü ile P'nin yönü aynıdır. Dolayısıyla yönü sürekli değişken. Peki ivmeler nereye doğrudur? İvmeler arkadaşlar burada her zaman merkeze doğrudur. Merkezcil ivme adı üstünde bakın. Hep merkeze doğru. Şöyle. Bakın hepsinin yönü merkeze doğru diyoruz ama bu yönlerin hepsi birbirlerinden farklı, dikkat ettiniz mi? Yani merkeze doğru olan her şey aynı yönlü olmaz. Mesela buradayken merkeze doğrunun yönü aşağıya doğrudur. Buradayken işte sol tarafa doğrudur. Burada yukarıya doğru. Burada sağa doğru. O halde merkezcil ivmenin yönü de burada ne yapıyor? Sürekli olarak yön değiştiriyor. Yönü değişkendir diye soruyor. Açısal momentum. Açısal momentum gençler sağ el kuralıyla bulunuyor. Sağ elinizin dört parmağı dönme yönünü gösterecek şekilde tuttuğunuzda şu baş parmağınız arkadaşlar açısal hızı, dolayısıyla açısal momentumun da yönünü göstermiş oluyor. Dolayısıyla bu cisim mesela ekrandakine göre yaptığınızda dört parmağınız dönme yönünü gösterecek şekilde sağ elinizde tuttuğunuzda baş parmağınız ekrana doğru, ekranın içine doğru bir yön göstermiş olur. Dolayısıyla bu cisim döndüğü sürece, hep aynı yönde döndüğü sürece hep ekranın içine doğru bir açısal momentum yapacaktır. Bunun yönü bu nedenle sabittir. Dolayısıyla arkadaşlar buradaki cevabımız D seçeneği iki ve üç olacaktır. Dördüncü soruda O merkezli R yarıçaplı dairesel pistte M kütleli noktasal cisim V çizgisel hızı ile düzgün çembersel hareket yapmaktadır. Bakın burada arkadaşlar düzgün çembersel hareket yapması önemli. Düzgün olması bu hareketin ne, neyi sağlıyor bize? Hızının sabit büyüklükte olduğunu sağlıyor. Peki bu cismin açısal momentumu için ne söylenir diye sormuş. Şimdi açısal momentum nelere bağlı?
L eşittir M çarpı V çarpı R'dir. Çizgisel momentumun O noktasına göre torku. M V çizgisel momentum dik uzaklıkta R kadar olduğu için M V çarpı R. O halde bir kere kütleye bağlı mı? Evet, kütleye bağlı, bakın şurada. Yarıçapa bağlı mı? Yarıçapa bağlı burada. Çizgisel hıza bağlı mı? Çizgisel hıza bağlı burada. Hangilerine bağlı o zaman? bir, iki, üç. Beşinci soruda bir eksen etrafında dönen cismin sahip olduğu açısal momentum ile ilgili. Açısal momentumun arkadaşlar formülünü hatırlayın. L eşittir M çarpı V çarpı R ya da bu V'nin yerine omega çarpı R yazarsanız açısal hız çarpı yarıçap M çarpı R kare çarpı omega şeklinde de olabilir. Bu M R kare zaten eylemsizlik torkuydu. I çarpı omega şeklinde dönüşüyordu. Şimdi buradaki açısal momentum vektörel nicelik olduğunu biliyoruz. Yönü de açısal hızın yönüyle aynı. Yani sağ el kuralıyla bulunuyor. Sağ el kuralına göre dört parmağınız sağ elinizin dönme yönünü gösteriyor. Şu baş parmak arkadaşlar açısal hızın, dolayısıyla açısal momentumun yönünü gösteriyor. Peki bakalım hangileri doğruymuş. Sağ el kuralıyla bulunur. Evet, sağ el kuralıyla bulduk. Vektörel bir büyüklüktür. Yönü arkadaşlar açısal hızın yönüyle aynıdır. Doğrudur. Cismin kütlesine mi bağlıdır? Evet, cismin kütlesine bağlıdır. Eylemsizlik torkuna bağlıdır yani. Dolayısıyla doğru cevabımız E seçeneğidir. Altıncı soruda diyor ki kütlesi iki kilogram, uzunluğu dört metre olan homojen türdeş bir çubuk kütle merkezinden geçen eksen etrafında üç radyan bölü saniyelik hızla çevriliyor. Bakın neler verilmiş bize gençler. Bir kere buradan kütle verilmiş. Burada uzunluk verilmiş L. Burada açısal hız verilmiş. Peki çubuğun sahip olduğu açısal momentumun büyüklüğü nedir? Açısal momentum arkadaşlar I çarpı omega'dır. Eylemsizlik torku verilmişse buradan yapabiliriz ki. Burada dikkat ederseniz parantez içerisinde I'yı bize bir bölü on iki M L kare olarak vermiş. Peki o halde I'nın açılımını yazıyoruz. bir bölü on iki çarpı M çarpı L kare çarpı açısal hız omega. Dikkat ederseniz burada her şeyi biliyoruz. Yukarıdaki paragrafta vermiş. bir bölü on iki çarpı M iki kilogram, L arkadaşlar dört metre, dördün karesi çarpı omega dediğimiz şey de açısal hızdı. O da üç yaptı. Buna göre şunu da şunu sadeleştirirseniz arkadaşlar altı kalır alt tarafta. Üst taraftan şunu sadeleştirdik iki, on altı bölü iki buradan sekiz olarak çıktı. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Yedinci soruda gençler kütlesi üç kilogram olan bir K cismi yarıçapı iki metre olan dairesel pistte, bakın kütleyi vermiş, döndüğü yörüngenin yarıçapını vermiş. dört metre bölü saniye hızla düzgün çembersel hareket yapıyormuş. Yani sabit süratle dönüyormuş bu. Açısal momentumunun büyüklüğü nedir diye soruyor. Açısal momentum arkadaşlar M çarpı V çarpı R'ydi. Büyüklük olarak noktasal bir cisim V hızıyla hareket ediyorken bir noktaya göre açısal momentumu, çizgisel momentum bu noktaya göre torkudur. M çarpı V çarpı dik uzaklık, o da R kadar zaten. Peki L eşittir M kütlemiz kaç kilogram? üç kilogram çarpı hızı dört metre bölü saniye. R de arkadaşlar iki metre olarak verilmiş. L eşittir yirmi dört kilogram metrekare bölü saniye olarak çıkacak. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneğidir. sekizinci soruda X Y koordinat düzleminde K diski L silindir M küresinin dönme yönleri şekilde verilmiş. Buna göre açısal momentumların yönü aşağıdakilerden hangisi gibidir diyor. Açısal momentum arkadaşlar sağ el kuralına göre bulunur. Dört parmağınız cismin dönme yönünü gösterecek şekilde tuttuğunuzda baş parmağınız açısal momentumun yönünü gösterecektir. Mesela K arkadaşlar şu şekilde dönüyor. Şöyle bir dönme hareketi yapıyor. Yukarıya doğru bir açısal momentum var artı Y yönünde. L şu tarafa doğru dönüyor. Böyle tuttuğunuz zaman burada artı X yönünde bir açısal momentum var. Peki M küresi, M küresi ise şu şekilde bir dönme hareketi yapıyor. Bu şekilde tuttuğunuz zaman aşağıya doğru bir açısal momentum yapıyor. Dolayısıyla M'ninki eksi Y yönünde çıktı. L'ninki artı X yönünde çıktı. K'nınki ise artı Y yönünde çıkmıştı. Artı Y artı X eksi Y A seçeneğinde doğru cevap verilmiştir. Dokuzuncu soru der ki dünyanın dönme eksenine göre ekvator üzerinde bir kentte olan kişi hareketsiz duruyorken ölçülen açısal hız, açısal momentum, eylemsizlik momenti niceliklerinden hangileri kişi kuzey kutbuna gittiğinde değişmektedir? Yani kuzey kutbuna gittiğimiz zaman bu değişecek. Peki öncelikle arkadaşlar şöyle bir yer küre, bu yer küremiz. Biz de diyelim ki önce ekvator üzerinde bir noktadayız. Şöyle. Şuradaki bir noktada. Şimdi dünya ortasından geçen, yani şu şekilde kısmen ortasından geçen eksen etrafında şöyle dönüyor. Böyle dönerken hareketsiz durduğu için dünya ile beraber bu da dönüyor. Bir tur attığında bir gün geçmiş oluyor. Yani yirmi dört saat bekliyor burada. Dolayısıyla bunun periyodu yirmi dört saat. Peki ekvatora yakın bir noktada olsaydı e burada da günler yirmi dört saat. Hani orada günler daha uzun ya da daha kısa değil, sonuç olarak bir tam gün yirmi dört saat her yerde. Çünkü bir tur yirmi dört saatte atılıyor. O halde buralardaki periyotlar eşitse buralardaki açısal hızlar aynıdır. Ama çizgisel hızlar birbirlerinden farklıdır. Çünkü şuradaki yarıçap, ekvatordaki yarıçap kutuplara geldiği zaman bu azalmış oldu. Bu azaldığı için kutuplardaki yarıçap daha küçük olduğu için V eşittir omega çarpı R'ye göre buradaki ne oldu? R'ler azaldığı için omega aynı zaten, çizgisel hızlar azalmış oldu. Peki bunların arkadaşlar açısal hızları aynıydı. Bu değişmedi. Açısal momentum dediğimiz şey nedir? M çarpı R kare çarpı omega. Buradan yapabiliriz mesela. M değişmiyor.
Hani kişinin kütlesi değişmiyor. Ekvatorda başka, kutuplarda başka değil. Omegası değişmemişti. Onu bulmuştuk. Ama buradaki R ne oldu? Azaldı. R'nin azalmış olması demek burada açısal momentumun da azalmış olması demektir. Demek ki açısal momentum azalıyor. Peki eylemsizlik momenti? Eylemsizlik momenti zaten şuradaki M R karedir. Dolayısıyla buradaki M R karedeki M değişmiyorken R azaldığından dolayı eylemsizlik momenti azalmıştır. Dolayısıyla arkadaşlar hangisi değişmektedir? Burada arkadaşlar iki ve üç değişmektedir. Bir sabit kalmaktadır. onuncu soruda bir buz pateni yapan arkadaş kolları açıkken sabit olarak V hızıyla dönmekteymiş. Kendine doğru çektiğinde hızının arttığını gözlemliyormuş. E bu bildiğiniz bir şey zaten arkadaşlar. Hep anlatılır bu. Kollar açıkken dönerken yavaş döner. Kollar yaklaştığı zaman dönme hızı artar. E sebebi nedir bunun? Bunun sebebi arkadaşlar açısal momentum korunumudur aslında. L eşittir M çarpı R kare çarpı omega. Mesela açısal momentumu buradan düşünelim. M kütle değişmiyor. R dediğimiz o kolların arkadaşlar hani kütle dağılımından dolayı kütle, kütlelerin, vücudumuzdaki kütlelerin dönme merkezinden uzaklığı. Şimdi kollarınız açıkken kollarınız dönme ekseninden uzakta duruyor. Dolayısıyla buradaki R fazla. R büyük. Peki siz ne yapıyorsunuz burada? Kollarınızı birbirine yaklaştırdığınız zaman R'yi azaltmış oldunuz. R azaldığı zaman açısal momentumun sabit kalabilmesi için bakın bu her zaman sabit kalacak. Neden? Yapılan bir etki eğer sistemde tork oluşturmuyorsa, bir döndürücü etki sağlamıyorsa açısal momentum sabit olacaktır. E, kollarımı açmak ya da kapatmak sisteme ekstra bir tork sağlamıyor. Dolayısıyla L sabit kalacak. L sabitken arkadaşlar buradaki R'yi azalttığımız zaman R azalırsa açısal hız artacaktır. Niye? Kütle sabit çünkü. Dolayısıyla buranın değişmemesi için R'nin azalması durumunda açısal hızın arttığını söyleyebiliriz. Şimdi bu durumda arkadaşlar yargılanan hangileri doğrudur? Açısal momentum korunur mu? Açısal momentum korunur. Zaten onun için açısal hız arttı. Eylemsizlik momenti azalır. Eylemsizlik momenti M R kareydi. R azaldığı için kollar vücuda yaklaştığı için R azalmış oldu. Eylemsizlik momenti azaldı. Üçüncü yargıda çizgisel momentum korunur diyor. Çizgisel momentum M çarpı V idi. Buradaki M değişmiyor. Hız artıyor. Hız arttığı için daha hızlı döndüğü için çizgisel momentum gençler korunmuyor. Doğru cevabımız bir ve iki olacaktır. Gençler on birinci soruda bir boru içerisinden geçirilmiş ipin ucuna bağlı M kütleli cisim şekildeki gibi döndürülüyor. Bu şekilde bir döndürülüyor. Cisim döndürülürken ipin alt kısmından ip çekildiğinde bakın şuradan ipi ne yapıyoruz? Aşağıya doğru çekiyoruz. Bu ipi aşağıya doğru çektiğimizde açısal hız, periyot, çizgisel momentum, eylemsizlik momenti hangileri artar demiş. İp aşağıya doğru çekildiğinde şu cisim de içeriye doğru çekilmiş oluyor. Dolayısıyla şöyle daha küçük yörüngede dönmek zorunda kalıyor.
Bu daha küçük yörüngede döndüğünde arkadaşlar eylemsizlik momenti M R kareydi. M sabitken R azaldı. O zaman I azalmış olur. I'mız azaldı. Açısal momentum burada sabit kalacaktır. Neden? Cismi döndürmeye çalışan bir kuvvet yok. Yani tork oluşturacak bir durum yok. Çünkü burada kuvvet zaten dönme noktasından geçtiği için tork oluşturmuyor. Tork oluşturmadığı zaman da L sabit kalıyor. Peki L'nin sabit kalması demek M V R'de. Buradaki R azalıyor arkadaşlar. M sabit, L'nin sabit kalması için V çizgisel hızının artmış olması gerekiyor. M çarpı V dediğimiz çizgisel momentum, o zaman P artar deriz. Yani buradaki çizgisel momentumumuz artacak. Peki açısal hızımız ne olmuştu? Daha hızlı döndüğü için açısal hızımız da artacak. Buradan şuradan da yapabilirsiniz. M R kare omega. Buradaki R azaldığı için omega artacak. Açısal hız büyümüş oldu. Açısal hız iki pi bölü T olduğu için açısal hızın büyümüş olması periyodun küçülmüş olmasıyla sağlanır. Daha çabuk döndüğü için daha kısa sürede bir tur atacak. Periyodumuz azalmış olacak. Eylemsizlik momentinde zaten azalmış olduğunu söyledik. Buna göre hangileri arttı gençler? Açısal hızı ve çizgisel momentumu arttı. Yani cevabımız bir ve üç A seçeneğidir. Evet, böylece arkadaşlar çembersel hareketin yedinci kazanım testinde çözmüş olduk. Buradaki bilgiler kritik bilgiler, yine her zamanki gibi. Bunlar arkadaşlar açısal momentumla ilgili temel bilgilerdi. Lütfen bunu bir daha tekrar edin. Notlarınızı iyice tekrar edin. Bunlar her zaman size lazım olacaktır. Neofizik YouTube kanalına abone değilseniz lütfen abone olun arkadaşlar. Bildirimlerinizi açın. Eğer videoları beğeniyorsanız da bir beğen tuşuna basarsanız bizleri sevindirirsiniz. Unutmayın, Neofizik ile artık fizik çok kolay. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.